Değerliler, dünyamızı ziyaret edişiniz bizler için umuttur. Koruyucu güç Allah gücü bugün buradadır. Mutlaka şunu iyi biliyoruz ki dönem sonlarında dünyamız çok güçlü olarak kodlanır. Ve biz o dönem sonunda sizlerle de buluşuruz, bilinçle dürümleniriz, yürekle dilleşiriz. Ama her dönem sonu biz toprak olup, tohum olup dünyaya ineriz. Bu kez de böyle oldu. Beden almaya gerek yoktu. Asla yoktu. Ama çözümlemeler gerektiği için bedenli olup geldik. Şunu iyi anlayın ki karışık dünya aşkın şıklarıyla karışır. Her sistemde kendi yürekleri olanlar kendi yoğunluklarını kodlayarak dünyayı toprağa toplum olarak kodlayan ilmi kendi yüceliklerinde dürümlerken kendi cemaatleriyle dürümlediklerinden Miraç dediğimiz hadise kodlanamadı, koklanamadı, kontrol edilemedi. Bu nedenledir ki dünyamızı korumamız gerekliydi. Unutmayın ki yerde ve gökte insan Allah'ın ışığıdır. Ve o ışık bütünün gözüdür. Süper sistemleşmeyi sağlayacak olan insanlık kendini hak ettiği dürümde bütünün görevini hak eder. Eğer dava Allah davasıysa genişin gücü artar, yol ilme varır ve bizim gücümüz bütünü göreve alır. Sayın beyefendiler, sayın hanımefendiler, buraya gelişiniz bizleri mutlandırmıştır. Doğanın Kur'an'ını okumaya geldiğinize emindim. Şu anda görüyorum ki doğan gücün dürümlerine inmeye çabalıyorsunuz. Boş olmadığınızı görüyorum. Her biriniz yer kürenin görevini hak etmiş, yoğunluk kodlamış ve bütünü güçlendirmiş, türevlerini toprağa tohum olarak indirmiş birliklersiniz. Ama çobanlık yapmak İsrafil Kur'an'ında yoktur. Buraya gelişiniz, Türkiye çalışmalarında çoban olmaksa evrenlerin sistemleşmesine engeliz. Eğer kelamı ilimle dinleyen sizler kendi evrim kapılarınızı açarak Mustafa'ların toprağını tohumlamaya gelmişseniz kardeşlerinizi kontrol edin. Çünkü yüreğimizde öz görevleri hakikiyetin kürsi kelamından hırs çekerken ışık yağmurlarının ocaklarına inmesi asla mümkün değildir.
Koruma köksüzdür. Koruyup kodlarız ama kökleri olmaz. Bunun içindir ki görevi hak etmeleri için bütünün gücünü devreye almaları şarttır. Keçi, kuzu insan öz görevi yapar mı diye düşünmeyin. İnsan artık diridir. Bunu bilin. Süper insanlık sistemleşmesi gerçekleştiğinden beri dünya levhidir, dünya ilmidir ve dünya hakikidir. Bitmeden hiçbir şey kodlanmaz dediğiniz zaman dünyayı bitirmeye çabaladığınızı gördüğümüzde, dondurulanların toprağa tohum olarak inmesini istemediğinizi gördüğümüz zaman ve bütünün kürsi kapılarını kervanın gücünden ayrı tutmaya çabaladığınızı geri dönüşte öz görevin kontrollü olmayacağını dillediğinizde sizin yüreğinizde olamazdık. Bunun içindir ki dört gök çözümleyicisi bu çözümleyiş sistemleşmesini devreye alabilmek için beden alarak dünyaya indik. Şimdi partiküler toplum, partiküler tohum, hepsi partiküler, tüm zamanlar partiküler ve her partikül bir ilim. Ama siz bu ilmi kalemde bitişik ışık olarak temiz bir zamanı kayıtlayacağınıza, kayıt dışı bilgileri kodlayarak bu çalışmayı engellemeye kalktığınız zaman size iznim yoktur. Ortalık karışır mı? Yok, asla. Açıyı daralttık ve bilgiyi tüm zamanlara indirdik. İyi ki iyi ki yaptık. Kare sistemi küpten, küpü küreden dürümleyenlerin bilişik kodlamaları, som altın ışıkla bilişik kontrol altına almaları şartı vardır. Kelam ilminde Allah'ın tekniği tohumdur. Bütünün gücüdür o teknik. Toprağın toplumu tohumu kodladığı zaman ışığı yeşilden mora ulaştırır. Ce, cehalettir dünyada yaşanan. Biliyorum, cehalettir. Ama cehalet insanın kini aşamaması, yolu bulamaması, mutlak Kur'an'ı kontrol altına alamaması, yarını tohum olarak bütünün gücü sayamaması değildir. İnsanın kendini, kendi yüreğini dinleyememesidir. Ben doğan günüm ama bütünün gücü olup doğdum. Bundan öte hiçbir dirilik yoktur. Ölüyü diriltmektir maksat. Dini hak etmek, dürümleyip bütünlemektir maksat. Eşyayı kodlamaktır. Korkmayın, mutlaka yapılır. Ama bizi, bizim yüreğimizi dinlerken çantanız dolu olsun. Yoksa buraya gelip kendi yüreğinizi anlatırken kendi yalın ışığınızın dışında kesirleşmiş ilminizi dünyaya indirirken bu can sizi önler. Bunları bilin. <clears throat> Adım nesillerimin adıdır, insan. Başka isim zikretmenize de iznim yoktur. Bundan sonraki dönemde de isim zikretmenize iznim olmayacaktır. Eğer beni evrenlerin sessizliklerinde dinlemişseniz iyi görmüş olmalısınız ki kanatlanıp uçmayacağım. Çünkü ben mutlak Kur'an'ım. Onca çaba bunun içindir. İki Medine yok, tek Medine var ve o Medine insanlıktır. Burada hasat var. Hasatsa yaşamın has ışığıyla tohumlanmış bilişin hak teknikle tahdissiz olarak tüm zamanlardaki tertibidir. İyi ve kötü aklın ilmidir. Eğer ben iyiysem kötüyü dinlemem, kötüysem iyileşmem diyenler haksızlık yaparlar. Her bir cevher bir tek insanlıktır. Ve teknik tohumlamada bir teki has, diğeri hak K H'dır. Her biri K H olan insanlıkta hasattır. Cenneti ekmeğidir bu. Şerde eşya yoktur. Öyleyse şerri eşyalaştıralım dediler. Eşya aşktır canlar, aşktır. Orası akıldır. Tınıyı bilen aklı bilir. Eşyanın tınısı hastır. O has tınıda her şey hakkı, hakiki olanı diller. Eğer bizim adımız zor söylenirse yüreklerde, som altın ışık olmamızdan değil, kontrolü kaybedişimizden olabilir. Ki ben, benden başka bir ben değilim. İnsanlığım, bunu bilin. Kur'an-ı Kerim der ki, arı bal, bal arıdır. Aha bu. Ben dedim ki, arı ben, alan ben, olan ben, insanlaşan beden, her şey insanlık, tüm zaman kalemleri kaynak, hepsi yaşam ve bir tek umman, orası işte taht. Ve o taht insanlık tahtı. Biz Allah'a insan olup inenler kelam edip indik. Cinler insanlığı dinler mi? Diller. Diller. Ama dinler mi? Diller. Sınırları kaldırırız. Diller. Ama dinleyemez. Kesindir. Dinleyemediğindendir ki bizden bizi hak etmeden söz ederse eğer kesirleşip söz eder. Kesirliği kendinden, kendi yüceliğindendir ki ocağının hak edilmemesinden değil, hakka varamamasındandır. Bundan dolayıdır ki sorana cevap verir ve der ki Hindi, hin, Hindi olan o cin, Ben sessizim der. Yakışır mı hindilik ona? Birçokları sorgu sual eder. Neden hindi? Çünkü hindi özeldir. Sadece özel değildir. Kervandır da. Onu kesip yiyenler kendilerine hak ettiklerini düşünürler. Çünkü yılda bir kez Noel'de hindi eti yenir. Başka et yenmez. Niye? Çünkü ruhi kapılarda bu kodlandı. Yok muydu başka et? Olmaz mı? Çalı çırpı mı insanlık? Başkasını hak etmez mi? Ama işte her şey ne için hak edilmişse o işin kodlanır. Bundan dolayıdır ki oğullarını kodlayamayanlar kendilerini koruyabilmek için ses verirken kendi yüreklerinden sesleşmezler, kendilerine kaynak yaptıklarından sesleşirler. Canlarım, dünya ölü bir planet. Aha bu. Neden? Çünkü hindi eti yenir dünyada. Neden? Çünkü o Noel'de yenilir. Çünkü o güçlü bir cevheri ilimdir diye dillenir. Yavrularım, bırakın hindi eti yemeyi. Yaşamın sırrı insandır. Anlayın, anlayın ki hak edin. Büyük kötülükler önlendi canlar. Bunları anlayın. Doğan güç daha yüce doğdu. Kutsal toplum daha yüksek ışık oldu. Bundan doğan güç Allah gücüdür. Anlayın. Size daha ne diyeyim ki? Mutlaka anlattım. Biz yaşıyoruz. Ölü değiliz. Biz hindi eti de yeriz, kuzu eti de yeriz. Ama ışıklarız biz. Ve bizi artık kategorize etmeyiniz. O onda, bu bunda yok böyle bir tekleşme. Işık kırmaya gerek yok. Doğan güç daha farklı doğdu. Bize gelen kim varsa yer küreye indiğinde bilsin ki insan soyu ölüyü diriltmiş bir soydur. Uyu ya da uyuma, öl ya da ölme. Gönüllerin gücünü dinle. O gönül gücü sana seni anlatır. Bunca çaba benim benleşmem, en sesli sistemi tohumlamam, kök sayfaları kodlamamdan dolayı ışığı yakmam için değil, kervan olmam içindir. <clears throat> Burada bulunma sebebim toplumları kontrol etmekten öte koklatmak içindir. <coughs> Canlarım, bugün dünyamızı ses kapılarından girip dinliyorsunuz, görüyorum. Ben bu dünyayı size, sizin yüreğinize çekerken hakkınızı, hak ettiğinizi bilin diye sistemden dilledim.
<coughs> Burada olmanız önemlidir. Dünya ölüleri artık dirildiler, anlayın. Çorba tuzludur. At kapıdaki yolcuyu, çık yüreğe bak. Ama o kapıdaki yolcu sensin, bil. Neyi atarsan o sensin. Kimi dışlarsan o sensin, bil. Ben sende yokum, ölüsün. Ama ben senim. Dillendim, sen de dirildin. Canlılar, her şey budur. Kim sizin dışınızsa sizin yerdeki ikmal olarak kodladığınızdır. Yani o sizde ikmalinizdir. Doğan güç Allah gücüdür, anlayın. Ben onu sevmem, o halde ikmalim var. Ben onu seslendirdim, aha ilmin var. Yarattım, aha aklın var. Yoktu, oh ala yoksun. Oyun yok. Ölümlü dünya budur. Ferdi çalışmalarda ışık yoktur. Çünkü herkes herkesi dışlamıştır ve kendiyle çalışmaktadır Zat-ı muhterem. O yoktur. Bilin ki yoktur. Ferdiyette insanlık yoktur. Okuyup yazarmış, aha yaşarmış. Yaşasa ya, ya, yaşar, yaşasa yazar, yazsa yaşar. Ama yaşaması, insanlaşıp yaşaması değildir. Yıldızların sırrı budur. Her şey yaşam ama yaşayan, insanlaşan, bunları anlayın. Özde bütünlük var. Özdür bütün olan. Öksüz değildir öz. Öz söz söylediğinde bütün köklenir, göklenir. Selale, silale, ale, kela, hale, her şey. Aha her şey ses. Anlamı var mı? Aha yok. Neden? Çünkü cennette cevher yoksa ezgi yoktur. Sadece ses olur. O seste mana dahi yoktur. Dağlarım. Türbüla, türbülans dedikleri bir hadise var. Dünya ilminde bu vardır. Türbüla, türbülans. Bir yere ilim denilir. O yer gökçe seslendirildiğinde türbülans oluşur.
O türbülansla herkes kontrol edilir. Ama artık ilim yok orada, kontrol var. Sadece kontrol. Ve herkes oraya mutlak ışık halinde geçer. Bu iradidir. İradi olmadan da geçilir. Ama kim ki oraya geçer, yer küreden girer. Türbülans halindeki o yoğunlukta kendini kodlar. Kopabilir mi oradan? Kopamaz. Artık orada kalemdir, kayıtlıdır, ışıktır. Astral boyutların Kur'an'ıdır. Çürümesi mümkün mü? Asla mümkün olmaz. Bütüne hizmetçidir artık o orada. Hırçınlaşması imkanı asla yoktur. Şöyle ifade edebiliriz, türbülansa kapıldı ama yaşamı hak etti. Dünya dışı varlık kodları bunu isterler dünyadan. Derler ki biz bir güç kapısı açalım. Siz hepiniz oradan yoğunluğunuzu tohumlayabildiğinizce yapın. Ama bizim yoğunluğumuz sizi hak etsin ve geri çekilişiniz bizden yapılsın. Türbülansa girdiğiniz zaman bütün dünya alınır taşınır. Ama kontrol sizde değil, bizde olur. Bunun neticesi nedir bilir misiniz? Yoldaki her şeyin o türbülansta kelamını kontrol edemeyişim. Orada farklı cevheri güç var. Bu varlık boyutları artık orada kendilerini ifade etmezler. Orada kendini hak edenler yoktur artık. Ama tohumlanış sürdürülür. Dünya bunu bekledi. Bütün kötülükler aşılır geçilir, o türbülansla herkes kesirleşmeden geçer. Canlarım, mutlaka iyi anlayın ki biz altın ışık yıllarının görevlileri olarak bu dünyayı kodlarken tek tek insanlaşarak geldik. Bizi kesirleştirmek, bizi yüreğinde kontrol etmek isteyenlerin gücü bize Hicaz ışığı gibidir. Sadece küçücük bir ışık. Onlar görev taşıyamaz, gönüllerinde güçlenemez, yüreklerinde hakim olamazlar ve biz hepsini kodlarız. Dağlarım, umut olur ki muktedir olanlar anlarlar. Bir türbülans ve dünyanın ikmal tamamlaması. Anlık bir mesele, geçiş zannedilir. Yaradan ve yaratılan Allah'ın tahtındayken iznimiz yoktur buna. Çünkü murat artık ışığın tüm insanlığı aydınlatmasıdır.
Ve bundan öte bir yol olmayacaktır. Çantam dünyayla doludur. Dünden öte dünlerin gücü dürümlerimde vardır. Kontrol dışı hiçbir bilgimiz asla olamaz. Omuzlarımızdaki yük haktır. Yarından öte yarınların ışığındayız ve biz mutlakız. Mutlak oluş, yürek oluştur. Umut olur ki ilim kapılarını kodlayanlar bunu anlarlar. Şimdilik size vereceğim budur.